Arkadaşlar hepinize selamlar. Kolaçan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine bir bir litre testiyle karşınızdayım. Bu videodaki konuğumuz T V S Jupiter yüz yirmi beş. Biliyorsunuz daha önce Honda Activa yüz yirmi beşin bir litre testini yapmıştık. Daha bir sürü bir litre testi yaptık ama son yaptığımız Activa yüz yirmi beş testiydi. O testten sonra da tasarım olarak Honda Activa yüz yirmi beşe benzeyen T V S Jupiter'in testini çok istemiştiniz. Şimdi bu videoda Jupiter yüz yirmi beşin bir litre testini yapacağız. Nasıl yapacağımı zaten biliyorsunuz ama ben birazdan tekrar anlatacağım. Videonun devamına geçmeden önce kanalımıza halen abone değilseniz videonun altından abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi teste başlayalım. Hayda. Arkadaşlar motorun depo kapağından benzin çekemedim. Kendi hortumla denedim, olmadı. Geldik başka hortumla denedik, olmadı. Şimdi ustamıza geldim. Komple motoru söktürüp benzini öyle çekeceğim içinden. Niye? Şimdi bunun depo kapağı önde biliyorsunuz. Deposu da aşağı tarafta. Depo kapağından aşağı doğru hortumla iniyor. Tabi bu tarafta depo var bunun. O yüzden aşağı kadar inip de benzini çekemediğimiz için hortumla komple motoru söktürüyorum. Sağ olsun Hızır ustamıza geldim, dedi ki abi ben komple sökeyim içini öyle boşaltalım dedi. İşi garantiye alalım dedi. Ustamızın eline sağlık. Boşaltıyoruz. Bakın bir test yapmak için nelere katlanıyoruz. İçindeki yakıtın tamamını çektik. Bas usta. Çalışmıyor. Kapatıyoruz ustam. bir litreyi koyuyorum, yola devam ediyorum. Tam olarak bir litre benzini koyuyoruz içine. Testimize başlamak biraz uzun sürdü ama bir litremizi tamamen boşalttık. Testimize başlıyoruz. Evet, alacak alacak. Bismillah diyerek testimize başlıyoruz. Kilometremizi sıfırladık arkadaşlar. Benzini çekmek biraz zorlu ve meşakkatli oldu. Aslında ben Activa yüz yirmi beşin videosuna başladığım yere gittim. Videonun başında izlediniz. Aynı yerdeydim. Aynı rotayı gerçekleştireceğim bu arada. Aynı hızlarda birebir her şeyi aynı yapmak için aynı noktaya gittim. Ama maalesef benzini çekemedik. Çünkü buradan benzin kapağından hortum aşağı kadar iniyor. Ayağımızı bastığımız yere kadar çekemedim bir türlü. İki diş benzin gösteriyor. Ama gel gör ki aşağıda benzine ulaşamadık. O yüzden tamircime geldim. Dedim ki şunu bir sökelim edelim. İçindeki benzini çekelim. Sağ olsun o da Hızır Usta, buradan tekrar selam olsun. Komple söktürdük. Belki yine her videomda, her bir litre testimde söyleyenler olabilir. Belki diyebilirler ki bu kadar zahmete gireceğine full doldursaydın, biraz kullansaydın, üstüne biraz daha doldursaydın, ama yok, bizim konseptimiz öyle değil arkadaşlar. Bu bir konsept. Biliyorsunuz biz yapıyoruz. Birçok arkadaş da bu konsepti uygulamaya çalışıyorlar. Videolarını çekiyorlar. Çekenler de var. Görüyorum. Hatta yurt dışından bile bu konsepti çekenler var. Eğlenceli oluyor, güzel oluyor. Eğleniyoruz hem, hem de bir litreyle ne kadar gideceğini birebir test etmiş oluyoruz. Videonun ilerleyen dakikalarında ben size yine Jüpiter'le alakalı bir şeyler de söyleyeceğim, anlatacağım. Bakalım bir litreyle kaç kilometre gideceğiz. Activa yüz yirmi beş Ne kadar gitmişti? altmış altı gitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Evet, altmış beş dokuzdu. altmış altı demiştik ona. Bakalım Jupiter yüz yirmi beş kaç kilometre gidecek? Birebir haritayı Activa yüz yirmi beşi gittiğim yoldan gideceğim. Ona göre testimizi yapacağız. Güzergahımız şu şekilde olacak. Ankara'yı bilenler için Ulus Heykel'den geçeceğiz. Sonra Kızılay Meydanı'na doğru süreceğim. Kızılay Meydanı'ndan Tandoğan Meydanı'na döneceğim. Tandoğan Meydanı'ndan Anıtkabir'in yanından Eskişehir yoluna çıkacağız. Eskişehir yolu üzerinden Şaşmaz Kavşağı'na döneceğim. Şaşmaz Kavşağı'ndan İstanbul yolu, İstanbul yolundan Sincan, Sincan'dan işte o, o tarafların içini içini gezeceğiz. Sincan tarafını, Eryaman tarafını, Etimesgut tarafını, oradan tekrar Anadolu Bulvarı'ndan şehir merkezine doğru geleceğim. Bu rotada tıpkı şimdi olduğu gibi, Activa videomuzda da olduğu gibi zaman zaman trafik, zaman zaman boş yol, hepsini test etmiş olacağız. Süratim de hemen hemen işte elli altmış civarlarında olacak. Burada bir eko modu var. Eko modu yandığı sürece aslında az yaktırıyoruz anlamına geliyor. Biraz gaz açtığınızda burada eko modu diyorum, eko ışığı. Biraz gaz açtığınızda da yanında da power ışığı var. Çok gaz açtığınızda da çok benzin yakabilirsin, dikkat et diye power ışığı yanıyor. Ben de mümkün olduğunca az yaktırmaya çalışarak ilerleyeceğim bakalım. Tabii her zaman olduğu gibi siz buralarda videonun sonuna bakmadan, hile yapmadan yazarsanız sevinirim. Video sonunda da tahminleriniz doğru mu değil mi, bildiniz mi bilemediniz mi? Yeni yorumları bekliyorum. Yine aynı rotadan geçen sefer otobüsler vardı, görememiştik. Şimdi de girişte yine kuyruk var. Anıtkabir'in girişinin önünden geçiyoruz. Etrafından dolaşıp Eskişehir yoluna çıkacağım. Jüpiter'den bahsetmek istiyorum biraz. Genel olarak Activa yüz yirmi beş ile kıyaslanıyor. Biliyorsunuz ben de bir tane Activa yüz yirmi beş aldım. Kullanıyorum da. Onu aldıktan sonra daha çok kıyas yapma mesajı ve yorumu geldi. İlerleyen günlerde dediğim gibi eğer yorumlara yazarsanız bir ya kıyaslamayı zaten yapacağım ama bununla ilgili de bir inceleme videosu isterseniz çekerim. Ama ilk izlenimlerimi söyleyeyim. Zaten T V S de kötü bir marka değil. İyi bir marka, alınabilir bir marka. Son zamanlarda da kampanyaları falan var. Bütün markaların kampanyası var gerçi biliyorsunuz. Ama kendi halinde çok iyi bir markayken Honda ile kıyasladığımızda hani kıyaslamaya girmek istemiyorum. Çok kıyas videosuna saklıyorum her şeyi ama sürüş konforu soracak olursanız bence kesinlikle Activa'nın sürüş konforu daha yerinde diyebilirim. Şöyle gölgede durayım, girmeyeyim araya. Hafiften böyle vibrasyon var diyebiliriz. Tabi burada Türkiye'de montajlandığı için ve Türkiye'de montajlanan birçok markanın ve modelin üzerinde montaj hataları olduğu için bunda da haliyle yani çok kafaya takacak şeyler değil ama montaj hataları var. O montaj hataları da zaman zaman trim sesi yapabiliyor. Bunların hepsini detay detay kıyas videosunda paylaşacağız ama ilk etapta gözüme çarpan şeyler bunlar. Bu arada on iki kilometreyi de geride bıraktık.
on dokuz nokta dokuz ve yirminci kilometredeyiz. Heyecanlanmak için çok erken. Tabii ki de otuzu, kırkları, ellileri çok rahat görüyor olmamız lazım ama dediğim gibi elliyi geçtikten sonra zaten yeterli seviyeye gelmiş olur ama ellinin üstüne biraz daha heyecanlanmaya başlarız. Activa altmış altı kilometre yapmıştı. Bakalım Jupiter altmış altıyı görecek mi, geçecek mi, hep beraber bekliyoruz. elli kilometre ortalama hızla devam ediyoruz. Biraz daha sakin bir yola geldik. Yolumuza devam edelim. Bakalım otuzda kırkta görüşürüz. <laughs> Zurna çalarak para istiyor. Olsun. Sonuçta o da bir sokak müzisyeni. Eskişehir yolundan döndük Şaşmaz Kavşağı'na doğru. Şu anda Şaşmaz Kavşağı'ndayız. Yine Ankara'yı bilenler için tarif ediyorum. Sincan'a doğru gideceğiz. Sincan'ın içine gireceğiz. yirmi yedinci kilometredeyiz ama şunu göstermek istiyorum. Benim test ettiğim Activa biliyorsunuz yeni almıştım. Daha rodajdaydı. Bu bin dört yüz yetmiş kilometrede rodajı falan yapılmış bir motosiklet. Bu ayrıntıyı da vermek istiyorum ki en azından kıyaslamanızı daha güzel yapabilirsiniz. Sincan'a geldik. Sincan'ın içerisinde de tam kırk kilometreyi gördük. on, yirmi, otuz derken kırkıncı kilometredeyiz. Bir on kilometre daha koyduk mu Jupiter tamamdır. Tabii ki de onun da üstüne çıkarak altmış altı kilometreyi geçerek şu ana kadar yaptığımız en yüksek kilometre olan Activa yüz yirmi beş rekorunu kıracak mı? Hep beraber göreceğiz. ellide görüşelim. Sincan'da turladık. Ankara'nın şehir merkezine doğru tekrardan dönüş yaptık. İlerliyoruz. Şehir merkezine gidiyoruz. Videonun başında söylediğim gibi Honda Activa yüz yirmi beşi test ettiğim rotayla birebir aynı rotayı test ediyorum. Bir iki sokak farklı olabilir ama yüzde doksan dokuz aynı rotayı test ediyorum. Aynı hız, aynı rota, aynı sürüş stiliyle bir litre benzinle hem burada ikisini de ayrı ayrı benzinle ölçmüş olacağız hem de ikisi arasındaki de kıyaslamayı da aslında görmüş olacağız. Şimdi merkeze doğru giderken kırk dört kilometreyi de geride bıraktık. T V S Jupiter yüz yirmi beş ellinci kilometreyi de geride bıraktı. Alkışlarla, ıslıklarla tebrik ediyoruz kendisini. Konfetilerle kutlama yapıyoruz arkadaşlar. elli kilometre demiş, ne demiştik? elli kilometre sınır demiştik. elli kilometreyi aştıysa tamamdır demiştik. elli kilometreyi geçtik. elli, elli kilometre barajımızı aştığına göre tebriği hak ettin T V S Jupiter. Tabii ki bundan sonra bakalım kaça kadar gideceksin. elli kilometreyi gördük ama altmışı görebileceğiz mi? altmış beşi görebileceğiz mi? Ve yeni rekor geliyor mu dersiniz? Bekliyoruz bakalım. Sürmeye devam ediyoruz. ellili hızlardan ve artık biraz daha rahat yollara girdikten sonra sanki burada yaparız diye düşünüyorum. Bir inişimiz var, bir çıkışımız var. Ortalamamızı tam olarak almış olacağız. Hadi bakalım Jupiter yüz yirmi beş kaç yapacak?
Nasıl ya, tekliyor musun? Şaka yapıyorsun. Nasıl teklersin? Daha elli iki kilometredeyiz. Şimdi scooterları biliyorsunuz, bütün videolarımda söylüyorumdur, test videolarında. Scooterların depoları böyle yayvan oluyorlar. Gel bununki de böyle alt tarafta farklı biçimlere sahip oluyorlar. O yüzden benzin bir tarafa gidip geldikçe motosiklet tekleyebiliyor. Mümkün olduğunca düzlükte sürmek gerekiyor aslında. Şu anda tam düzlükteyim. Böyle rampa çıkarken ya da rampa inerken deponun şekline göre problem yaşayabiliyoruz. Yani motor artık pompa benzini çekmeyebiliyor. Şu an düzlükteyiz. Böyle bir tekler gibi oldu elli üç kilometrede. Ama ben altmışı görürüz diye tahmin ediyorum. Demek ki bir dalgalandı benzin içeride. Dur bakalım altmışı görelim artık ya. elli ile gidiyoruz ya. Aha, tekliyoruz. Ne oldu? Stop etti. elli yedi nokta dört. Yok ya, altmışı bir görmelisin ya. Aşağı doğru gidiyoruz valla. E, motor stop etti. Yok, gitmiyor. Bak aşağı doğru boşa salladım. Motor stop etti şu anda. Pır pır pır. Aşağı doğru boşa salladım. Benzin gitti. Bitti yani benzin. Öyle gidiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Biraz sallayayım. Yok. Hayırlı olsun. Activa ile arasında ciddi bir fark var. altmış altı kilometre yapmıştık. Bu elli altı kilometre yaptı desek on kilometre fark var arasında. on kilometre bir litrede, beş litre yapsak bir depoda elli kilometrelik fark gibi bir şey çıkıyor ortaya.
T V S Jupiter yüz yirmi beş bir litre testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Biraz önce görüntüleri izledim. elli yedi nokta dörtte tamamen stop etmiş ve bir daha da çalışmamış. üç yüz dört yüz metre aşağı doğru salladım, düzlüğe gelince çalışır mı diye bir şans verdim ama hiç çalışmamış. Bu yüzden kapanışı elli yedi nokta dört olarak yapıyorum. bir litre ile T V S Jupiter yüz yirmi beş elli yedi nokta dört kilometre yol yaptı. Ne düşünüyorsunuz? Yorumları bekliyorum. Bu tür videoların devam etmesi için de videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi ben yanımda getirdiğim yedek benzinimi koyuyorum ve yoluma devam ediyorum. Sizden de yorumları bekliyorum. Aa, su.